Merhaba arkadaşlar, bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Ben lps Miniş TV'den Sofya. Bugün kanalın içiniz gelemedi. Çünkü arkadaşlar daha okuldan yeni geldik ve annelerimizin bir işi olduğu için, yani Beyza ile ben. Beyza'yı tanıtmıştım size arkadaşlar. Bugün kardeşi de var. Onların evindeyiz. Ve yanımızda defile seti falan var. Yani şu anda tüm evler onun. Tüm evler onun. Sadece yok. Buram benim yok. Burası da onun. Şu iki şey, şu ikisi, şu ve şu. Şunun içinde de bir şey yok. Şunun içinde de. Bir de şu dolap ve içindekiler, şu kahve dışındaki şu yerde benim eşyalarım var. Her neyse biz başlayacağız şimdi. Beyza'nın gelmesini bekliyorum. Beyza! Çağırdım arkadaşlar. Yanımda şu anda geldi. Her neyse biz videoya başlayalım o zaman.
Of, sabah oldu.
Heh.
Hadi gel gezelim biraz.
Merhaba.
Merhaba efendim.
Yeni gelen öğrenciler misiniz?
Evet, biz hepimiz.
Oh. Anneniz sizi nasıl doğurdu?
Ah, saçmalama, biz tek anneden değiliz. Sence benim annem böyle olabilir mi?
3, 3, 2, 1.
Hem de olur ya.
Sus bir.
Of.
Özür dilerim arkadaşlar. Nisa'nın kardeşi de burada. Nisa. Nisa'nın kardeşi de burada. Nisa çok mantıklıydı.
Hep ben o anne... Biz hepimiz bir anneden olamayız. Bu bir kere bir tavşan. Bunlar da kedimsi köpeğimsi bir şey. Ben Clever King Charles Spaniel'ıyım. Annem Zoe Trent. Bir bok anlamadım. Ama neyse. Hadi çocuklar. Ay, kahvaltı vakti. Ben size yemek hazırlayacağım.
Verme annene. Kötü kötü konuşamazsın bir kere.
Üf, tamam da hadi kahvaltı hazırlamayacak mısın? Öyle biz de rahat bahçede oynayalım biraz. Ben biraz havuzda yüzeceğim. Cılıp cılıp cılıp.
Acaba gelmeyi düşünüyor musunuz? Cookie.
Önce oyun.
Cookie, senin annen kaydını yaptırmıştı. Bu önlüğü takmak zorundasın. Ah, tamam. Takayım. Ah, takamadım. Tak. Ah, annen de sana süt şey yapmıştı.
Tavşan.
Şimdi yuh. Sana gibi soktun içine Allah'ım.
Aa, yemek!
Bekle bir. Bir bekle.
Aa, yemek. Yemek, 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 yemek.
Cezalı olacaksın bak.
Tamam ya. Çıldırma Gil, çıldırma. Çıldırmak bir boka yaramaz. Yani bir işe yaramaz.
Okula dolma dolap götüreceksin.
Hadi yemek yiyelim. Açlıktan ölüyorum.
Gel. Geç şuraya.
O ne?
Tavuk.
Tavuk mu? Ben tavuk yemem sabah kahvaltısında.
Ördek o ördek.
Ben tavuk yemem sabah kahvaltısında.
Hadi sor.
Tavuk.
Evet. Çıldırmış bulunuyor. Gale. Çok küfür ettiğin için cezalısın bir kere.
Hey! Ne dedim ki ben?
Aa, bal küpe. Bal küpe.
Hep bok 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 deyip deyip durdun.
Ya ben de yemek yiyeceğim.
Yemeyeceksin. Dur bekle.
Ceza olarak sadece bir kemik. Ya of, tam tıkır tıkır.
Hey.
Tam tıkır tıkır.
Bir dakika, onları çıkarma.
Nefret ediyorum ben.
Çok özür dilerim arkadaşlar. Yanlışlıkla dolap düştü. Ve brokoli havaya uçtu.
Aa, kemik kemik kemik. Kış kış. O benim kemiğim, kış kış.
Bekle.
Hepsi nasıl? Ya mama istiyorum.
Yoğurt yemek ister misin?
Mama mama. Köpek maması, köpek maması.
O.
Ah, burada biraz köpek maması var.
Havuç.
Benim taşım.
Al sen bunu.
Ben süt içmiyorum.
Sen ayrıca kedigillerdensin.
Ah.
Al.
O köpek mi kedi mi?
İyi de ben süt içmekten nefret ederim.
Maalesef ki bugünlük süt içeceksin.
Ben tam bir köpeğim. O kedigillerden bir köpek.
Ne?
Emin misin?
Si.
Sen niye ara Fransızcaya geçtin manyak?
O İtalyanca bir kelime, tamam mı? Fransızca senden daha iyi biliyorum bir kere ben. 3 sene boyunca Fransızca kursuna gittim. Peki bu soruyu cevaplayabilir misin? Majesto beto mele puto puto pita pita.
Bu senin ağzına sıçayım demek oluyordu galiba.
Oy, özür dilerim.
Dur. Sütünü sevdin mi bari?
Evet. İçinde bir şey mi var yoksa? Karpuz gördüm. Karpuz istiyorum.
Hı. Olmaz.
Ya. Yoğurt ister misin?
Al kahve iç.
Hayır.
Al kahve iç.
Ay yoğurt. Yoğurt da ben yiyeyim bari. Ay çok enerjiyim, çok enerjiyim, çok enerjiyim.
Biraz fazla enerji gibisin Gale. Bu kadar bir şey eşyayı nasıl? Tada! Kıtır kıtır. Cuk cuk.
Gale!
Tamam tamam.
Seni lambanın içine hapsetmemi istemiyorsan uslu dur.
Yok yok istemiyorum.
Lambanın içine nasıl hapsette?
Bunun içine.
Gidip ben tokamı değiştireceğim. Bu tokadan sıkılmaya başladım.
Sen de burada
Cezalısın Gale.
Ya. Ya. Ne ceza?
Bir saat orada kalıyorsun, tamam mı?
Ya. Bu öğretmen çok kötü.
Şimdi ben ziyafet çekeceğim.
Biz sadece şey yapmak istiyoruz. Oyun oynamak istiyoruz.
Bakayım. Sanırım siz benden korktunuz.
Yok hayır korkmadık.
Seslerinizi duydum, merak etmeyin çocuklar. Öyle kötü biri değilimdir. Ama şu Gale manyağına biraz öyle davranabilirim.
Çok lezzetliymiş.
Sonuçta. Oha.
Aa, dişim kırıldı galiba.
Gil.
Biraz dergilere bakmak istiyoruz. Sıkıntısı olur mu?
Gil nerede Gil? Gil. Neredesin?
Hadi bakalım herkes tiyatroya. Bugün ben gösteri yapacağım.
Eyvah kaçın. Dünyanın sonu geldi.
Ne oluyor?
Eğer o gösteri yaparsa dünyanın sonu geldi demektir. Kaçın, anaokulu patlayacak. Yanacak veya tavanda bir sürü delik oluşacak.
Tamam, siz havuza girin.
Ardından bir sürü böcekler çıkacak.
O kadar da abartmayın canım.
Bak bu aynı anda bütün okulu yakmaya çalışmış. Aa, burada ne var? Bak dans ederken bunu bozacak. Pom pom. Aho çok eğlenceliydi. Pıtır pıtır pıtır. Pıtır pıtır pıtır.
Ah!
Eyvah dünyanın sonu geldi. Gale kaç Gale. Oh sonunda gitti Cesur. Oh. Gale seni çok özledim. Alt üstü bir saat oldu. Ne kadar özlemiş olabilirsin ki? Bu kadar. Öldürüyorsun beni. İmdat. İmdat Cookie. Lady.
Nefes alamadım ya, ne yapıyorsun sen? Üf, çok rahatladım. Aa, yiyecek şunu, yiyecek şunu. Ama hepsini yiyeceğim, hepsini yiyeceğim.
Ah!
Nyam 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 nyam.
Çocuklar!
Buyurun.
Herkes havuza.
Çocuklar kim?
Çıtınız bile çıkmasın.
Ya çok.
Seslerinizi duyuyorum.
Ne diyoruz?
Bu öğretmen çok kötüymüş diyorsunuz. Çocuklar. Gelin bakalım. Çocuklar. Bazen.
Çak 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 tak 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 tak.
Tamam.
Biraz bir şeyler yemek istiyorum. Soğuk olsun, soğuk olsun. Ne?
Al kemik. Havuç çok lezzetliymiş. Ben bu dolabı toplayacağım. Sizler de burada duracaksınız. İkinci partta görüşürüz.
Ben evdeyken siz hani öğretmenim.
Dur onu. Dur oraya basma. Ya dur. Dur.